Tatlıköy'de baharat reyonumuz. Karbonatımız yirmi dokuz doksan beş. Hindistan cevizi yüz on dokuz doksan. Damla çikolatamız doksan dokuz doksan. Pasta süsü kırk dokuz doksan. Kakao yüz altmış dokuz doksan beş. Pudra şekerimiz kırk dokuz doksan. Mavi haşhaşımız yüz yetmiş dokuz doksan. Susam yüz otuz dokuz doksan. C vitamini limon tuzu yüz dokuz doksan. Köfte harcı doksan dokuz doksan. Zencefil yüz kırk dokuz doksan. Zerdeçal yüz on dokuz doksan. Köri doksan dokuz doksan. Tarçın yüz elli dokuz doksan. Karabiberimiz iki yüz kırk dokuz doksan. Nane yüz elli dokuz doksan. Kekik yüz elli dokuz doksan. Sumak yüz elli dokuz doksan. Çiğ köftelerin vazgeçilmezi isot yüz yirmi dokuz doksan. Maraş'tan özel yaptırmış olduğumuz ipek pul biberimiz yüz yetmiş dokuz doksan. Yine Maraş'tan özel yaptırdığımız yağlı pul biberimiz yüz yirmi dokuz doksan. Tatlı toz biberimiz yüz on dokuz doksan. Acı toz biberimiz yüz on dokuz doksan. Tüm baharat çeşitlerimiz için sizleri de Tatlıköy'ün tüm şubelerine bekliyoruz efendim.